Ben beslenme diyet uzmanı Ceren Döverli.
Efendim Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz efendim? Önerileriniz nelerdir?
Şimdi Ramazan'da mutlaka sahura kalkmamız gerekiyor. Nasıl günün en önemli öğünü kahvaltıysa Ramazan'da da en önemli öğünümüz sahur olması lazım. Sahurda mutlaka güzel bir şekilde kahvaltı tarzında besleneceğiz. Ekmeğimiz olacak, peynirimiz, yumurtamız, domatesimiz, yeşillik ve buna ilaveten meyve ve süt grubundan da bir tane bulunması gerekiyor. Onun haricinde kabızlık bu Ramazan boyunca çok fazla gözükebilir. Çünkü normalde biz 4-6 öğün kadar beslenirken Ramazan süresince 2 öğüne düşüyoruz. Bu yüzden dolayı da meyve tercihimizi kabuklu meyvelerden olabilir ya da komposto tarzında tercih edebiliriz. Onun haricinde uzun bir süre açlığımız olacak. Susuzluğumuzu gidermek amaçlı sahurdayken mutlaka 4-5 bardak kadar suyumuzu içmemiz gerekiyor. İftara geldiğimiz zaman da birdenbire ilk başta ana yemekle başlamıyoruz. Öncelikle daha hafif olmak üzere çorbamız, salatamız, peynir, ekmek tarzında iftarımızı açıyoruz. Aradan bir yarım saat geçiyor. Yarım saat geçtikten sonra bu sefer ana yemeğimize başlıyoruz. Etimiz olabilir, sebze yemeğimiz ya da etli sebze yemeğimiz olabilir. Suyu da iftardan yatıncaya kadar 7-8 bardak kadar mutlaka tüketmemiz gerekiyor. İftarımızı yaptık. Aradan tekrar bir saatimiz geçecek. Bu bir saat geçtikten sonra ara öğünümüzü yapacağız. Nasıl olsa zaten hani normalde beslenmemizde ara öğünlerimiz oluyordu. Bu seferki ara öğünlerimizi de iftardan sonra aktarmış oluyoruz. Meyve aynı şekilde olabilir. Sıvı ihtiyacımızı karşılamak amaçlı meyvelerimizi komposto şeklinde tüketebiliriz. Ancak şeker dışarıdan ilave etmiyoruz. Ramazan boyunca şimdi 16 saat kadar açlığımız oluyor. Bu yüzden dolayı kan şekerimiz iyice düşmüş oluyor. Direkt birdenbire hamur işlerine, börek, çörek, pastalara yöneliyoruz ya da şerbetli tatlar ilk tercihimiz oluyor. Bunlardan kesinlikle uzak duruyoruz. Zaten ilk başta hafif bir şekilde açtığımız zaman bu ihtiyacımızı gidermiş oluyoruz. Kan şekerimiz yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bu yüzden dolayı illa tatlı tercih edeceksek de sütlü tatlılar veya dondurmayı tercih edin diyoruz. Ramazan boyunca size o zaman hayırlı Ramazanlar.